Evet arkadaşlar, şimdi e, küçük ineğe süt içeceğiz değil mi? Hadi Mevoş tut. Ay. Tut. Ay. <laughs> Mevoş. Güzel mi? Sevdin mi?
Süt içi.
Arkadaşlar kocaman biberonu değil mi?
Meva ne yapıyorsun kızım?
Süt içi.
Nasıl içiyor Mö sütü?
He? Nasıl içiyor göster bakayım ben. Arkadaşlar çok acıkmış mı değil mi? Değil mi Mevoş? Hı? Hemen bitirdi galiba sütünü.
Üçü.
E sen de tut bak. Sen de tut.
Aa.
Meva.
Aa.
Aa, süt mü bitti Meva?
Aa. Sütünü bitirdi.
Livanur süt mü bitti?
Tamam bıraksın artık. Arkadaşlar süt bitti.
Aa, hala istiyor. Ver Livanur, bir daha ver.
Hı? Evet arkadaşlar. Mevoş sevmek ister misin ineği?
Hadi bir cici yap Meva.
Gel. Korkma. Ha?
Aa.
Aman.
Gel gel korkma.
Go.
Bir şey yapmaz.
Korkma Mevoş, bak.
Hoppa.
Bak.
Aa, bak ablan da seviyor.
Bak.
Bak gel.
Uy.
Gel gel. Gel.
Çıp çıp.
Kafasını sev, kafasını.
Meva.
Gel.
Ay, tamam hadi sev sev.
Tamam. Bak gel. Ha?
Uy.
Aman.
Aa. <laughs> Ne yaptı Meva mı?
<laughs>
Zıpladı mı öyle? Nasıl yaptı? Tekrar yapar mısın?
Nasıl yaptın Meva? Meva. Meva nasıl yaptı? Öyle mi yaptı?
Evet arkadaşlar sütü bitti ama hala süt istiyor inek. Hala süt istiyor galiba.
Meva sevelim mi?
Evet.
Hadi.
Gudum.
Oy.
Hadi gel.
<laughs>
Beraber sevelim gel. Ha? Aa.
Ha.
Çıp çıp. Bak kok.
Tamam.
Kork.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Mevoş ve arkadaşı Yiğit oyun oynuyorlar değil mi Mevoş?
Evet.
Ne oynuyorsunuz kızım?
Hmm, ne?
Kona.
Kum oynuyorsunuz.
Kum oynuyorsun.
Çok içi kudu.
Bakın arkadaşlar şimdi Yiğit kum koydu buraya.
Hadi kamyona kum doldurun hadi.
Hadi koy.
Ateşi.
Mevoş mama mı yapıyorsun sen?
Mama.
Sen de mama yap hadi Yiğit. Yiğit de çay yapıyor arkadaşlar. Hmm.
Meva kamyona kum doldurun.
Mama ya.
Hadi abla sen de al.
Tamam hadi kamyona kum doldurun.
Birlikte doldurun.
Hmm. Hadi Yiğit sen de koy.
Livanurcuğum beyaz tabağı al kızım, onunla doldurun.
Mama adı. Yiğit. A.
Beyazı kardeşin aldı.
Yiğit. Hmm.
Bakın arkadaşlar yeşil tabak değil mi Mevoş bu?
Sandu.
Hadi bak bunun içindeki kumları da dökelim mi? Bunun içindeki... Arkadaşlar bakın bir tane top. Şöyle bunları da dökelim.
Aa.
Kamyonumuza.
Amudu.
Hı. Yiğit hadi sen de dök. Aa!
Aa, Meva kumları düşürdü.
A a.
Aa döktü Mevoş.
Döktün kumları Meva.
Mima.
Mevoş döktü.
Mama.
Hayır.
Mama.
Meva ne yaptın Meva?
Ne oldu? Ne oldu?
Mama yap.
Bir daha yap hadi.
Anne.
Anne geliyor tamam mı? Geliyor. Heh.
Baba.
Aferin.
Ne oldu?
Top.
Burada top. Bakın arkadaşlar.
Top.
Hı?
Meva topu mu saklıyorsun? Kumlarla sakla topu. Aa, top yok. Top yok.
Bakın.
Burada.
Ha.
Burada.
Bugün biz nereye geldik?
Çarşı geldi.
Evet köye geldik değil mi?
Evet.
Evet.
Tamam.
Hı? Arkadaşlar kum bayağı bir güzel, bakın böyle koyduk gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Böyle, böyle kumları doldurduk.
Aa.
Şimdi döktüm Mevoş. Bir sonraki videomuzda görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay. Sen